Gülfem Hanım. Asistanınız geldi. Müzayede için hazırlıkları tamamlamış. Aşağıda sizi bekliyor.
Tamam, söyle ona geçen sezonun payetli elbisesini de istiyorum. Unutmasın. Çantasıyla birlikte.
Tamam.
Ha, bir de Gülru'ya söyle hazırlansın. Asistanıma yardımcı olacak. Bizimle geliyor.
Gülru mu? Ya, müzayedeye mi?
Türkçe konuşuyorum Halide. Evet, Gülru bizimle gelecek. Çabuk hazır olsun. Ben banyodayım.
Burcu Hanım. Burcu Hanım. Ee, Gülfem Hanım geçen sezonun sarı payetli elbisesi vardı ya. Onu da almanızı istedi çantasıyla birlikte. Gülfem Hanım banyoda, yukarıya çıkabilirsiniz.
Tamam.
Ya Yonca hadi kalk.
Bu ne? Allah kahretmesin seni. Gülfem Hanım'ın elbisesi bu. Ee, aman. Yemedik ya hanımın elbisesini. Allah Allah. Hadi al şunu. Al şunları.
Ben müzayedeki bütün parçaların senin gardırobundan olduğunu sanıyordum.
A, tabii ki benim gardırobumdan bir hata olmuş olmalı.
Kızı ben tanıyamadım ama sen tanıyabilirsin diye düşündüm, sana getirdim.
Şekerim sen al çantanı.
Yok canım kalsın, astarında ruj lekesi falan var. İçim kalktı doğrusu. Neyse, şoför kapıda bekliyor. Ben sonra oturmaya da gelirim.
Tabii ki. Ha, kusura bakma.
Ben de tam misafirinize bir şey alır mı diye soracaktım. Kahvenizi getirdim. Başka bir şey ister misiniz?
Siz iki kardeş benim arkamdan neler çevirdiniz?
Doğru mu duyuyorum? Taner o kolyeyi bahçıvanın kızına almış. Ömer'in sekreterine. <laughs> Ciddi olamazsın Cahide. Aa.
İnanılmaz değil mi başıma gelenler? İnanılmaz.
<laughs> Kusura bakma.
Bahçıvanın bir kızı düşüyor gündemden, öteki hayatımıza giriyor.
Hı. Doğru. Tehlikeli çıktı bu kızlar. Düşündüğümden çok daha tehlikeli.
Ben de Ömer'e tam da bunları söyledim. Erkekler. Biz kadınlar görebiliyoruz ama erkekler... Hele Ömer gibi düzgün, iyi niyetli olanlar göremiyor.
Ömer ne diyor?
Ömer bu kızları, e, daha doğrusu birini, neydi adı? Gülru mu? Ha, onu fazla önemsiyor.
Farkındayım. O kıza karşı garip, anlaşılmaz bir merhameti var.
Artık merhamet mi nedir bilmem.
Buyurun.
Ablanın yanına git. Misafirim gidene kadar bekleyin.
Gülfemciğim,
Cahideciğim. Nasılsın? Gel canım. Halide, sandalye getir bize.
Ne istiyor cadı? Ne oluyor ya?
Kovsun bizi bu sefer ya. Vallahi kovsun bizi. Şu kadar at dersem ne olayım?
Ya sen neden hemen kabahati kabul ediyorsun ki?
Ya çantanın içinden kimliğin çıktı, kimliğin.
Ya tamam, tamam. Ben gidip paşa paşa özür dileyeceğim. Tamam mı?
Git ne yaparsan yap. Ben Gülfem Hanım'ın o bakışlarını gördüm ya. Bu sefer kesin çizdi üstümü, çizdi bu sefer.
bu kızlar bir dersi hak etti. Gülfem, bunu sadece sen yapabilirsin.
Aa tabii. Cihan'ın durumu yüzünden bu hizmetçilere ihtiyacın var, farkındayım. Ama
Sen rahat ol. Ben bu işi çözeceğim.
seni bunlara muhatap etmek istemezdim.
O kolye sana geri dönecek Cahide. Sen sadece bekle ve gör.
Ya Gülru, Allah aşkına ağlama. Bak ben gidip her şeyi anlatacağım diyorum. Senin bir kabahatin yok ki, senin bir suçun yok.
Yonca. Git. Bir süre çekil, git konuşma benimle.
Ya hem zaten bizi kovamaz ki. Yani arada Cihan varken.
Ya sen ne biçim bir insansın? İnsan mısın sen? Ya ben bizi kovacak diye mi ağlıyorum? Ben Gülfem Hanım'ın gözünün içinde gördüm o bakışı diyorum. Biz buraya kazık çaksak ne olacak? Benim için ne değişecek Allah'ın cezası?
Gülfem Hanım, ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Ben bir hata yaptım ama tek başıma yaptım. Vallahi kardeşimin hiçbir suçu yok. Çok özür dilerim. Bundan sonra sizden değil bir çöp almak, elbiselerinizin yanına bile yaklaşmam.
Ver.
Ne? Ne vereyim? Gülfem Hanım, elbiseniz yüzünden çok haklısınız. Ama bunun kolyeyle ne ilgisi var? Yani bu bambaşka bir mesele. Bakın Cahide Hanım size ne anlattı bilmiyorum ama o kolye benim, bana alınmış bir hediye.
Ya o kolyeyi bana veriyorsun ya da ben babanla ufak bir konuşma yapıyorum. Baban hem yaptığın hırsızlığı öğreniyor hem de boyunu fersah fersah aşan o küçük hediyeyi. Bence yapabileceğin en karlı alışveriş. Sence de öyle değil mi?
Yonca. Git kolyeyi getir.
O kolye benim.
Yonca. Gülfem Hanım haklı. Eğer babam öğrenirse bu iş bambaşka bir hal alacak. Hadi.
Seninle ablan kolyeyi teslim ettikten sonra konuşacağız.
Gülfem Hanım, hoş geldiniz. Bir şey mi oldu?
Bir şey olmadı Salih Efendi. Biz hallettik. Değil mi Gülru?
Hı hı.
Hanımefendinin ne işi vardı burada? Kızım konuşsana. Yine bir şey mi oldu?
Yok baba, Gülfem Hanım bir şey istemeye gelmiş benden. Hallettik biz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.